Bugün size bir e, itirafım, bir de tarifim olacak. Hani ben e, sürekli söylüyorum ya hiç tahıl tüketmiyorum diye, ekmek yemiyorum. E, doğrudur bu ama tam olarak doğru değil. Çünkü bazen bir ekmek yediğim oluyor. O ekmeğin nasıl bir ekmek olduğunu tarif edeceğim. Ketojenik ekmek. E, yani daha önce belki başka bir yerde de görmüş olabilirsiniz. Bir de benden dinleyin bunu. Burada e, dört tane yumurta kullanacağız. Şunları bir kıralım önce. Hop. Bunlar köy yumurtası. Gezen tavuk yani. Nereye geziyorlarsa artık. Şimdi gezen tavuk yumurtası olmasının çok doğal olduğunu ben yine de düşünmüyorum. Çünkü neticede köylüler de bunlara yem veriyorlar. E, o yem de işte yine çiftliklerdeki tavukların yediği yemlere benziyor olabilir. Ancak farklı bir açıdan bakmak lazım bu işe. Şimdi buradaki e, olay tavuğun işkence görmemiş olması. O tavuklar kendi büyüklüklerindeki yerlerde, belgeselleri izleyin Allah aşkına. Samsara diye bir belgesel var mesela. Ona bir bakın. Neyse, gelelim tarifimize devam edelim biz. Burada tabii tahin kullanıyoruz. Superfood. Yiyebileceğiniz en kaliteli şeylerden bir tanesidir tahin. Şöyle şu kadar. Bende ölçü yok arkadaşlar. Ben her şeyi göz kararı yaptığım için öyle alıştım. Ama şunu gösterebilirim. Burada bir şey var. Karbonat. Bir tatlı kaşığı kadar karbonat var. Genelde ben bunun içine kendi yaptığım elma sirkesini koyuyorum ama bu sefer bir değişiklik yapalım. Alıç sirkesi deneyelim, bakalım nasıl olacak. Çok bir şey fark etmeyecek, söyleyeyim. Yani salataya kullanmıyoruz neticede. Karbonatın içine bunu döktükten sonra bu böyle köpürmeye başladı tabii, böyle bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Birazdan bunu kullanacağız. Bunu bir önce karıştıralım. Yemek yaparken ben tuzu genellikle hep sonradan koyarım. Ancak e, burada tabii bu bir çeşit ekmek olacağı için e, şey oluyor. Tuz sonradan eklenince tuzsuz oluyor. O yüzden yine biraz içine tuz koyacağız.
Bu biraz tuz dediğimde işte gene böyle göz kararı bir tutam tuz attım ben buna. Bu arada şuradaki tavamız ısınmaya devam ediyor. Ben fırın kullanmadığım için e, tava kullanıyorum. Onu göreceksiniz tavada nasıl yapılıyor diye. Şunu da içine ekliyoruz. Evet. Ve iyice karıştırıyoruz. Ondan sonra hocam buna bir de mahlep koyacağız. Genelde unlu tatlılara konuyor bu. Değişik bir aroması var. Biraz mahlep koyabilirsiniz. Tabii gene bir ölçü yok burada. <laughs> Kara düzen. Ama güzel olacak. Her zaman olduğu gibi. Ha, bunu da her gün yapmıyorum ha. Yani arada bir işte haftada bir kere falan yaptığım oluyor. Şimdi burada <clears throat> bize lazım olan şey pişirme kağıdı. Pişirme kağıdına ben biraz süpersonik titanyum makasımı kullanarak bir keseyim. Sonra tavanın üzerine bunu koyalım ve sızma zeytinyağı. Soğuk sıkım. Evet. Bu yağı yaydıktan sonra, yağı yaymak ilginç oldu. Neyse, bunu döküyoruz. Sonra üzerine şöyle kapatacağız.
Kısık ateşte bir yirmi beş otuz dakika pişecek. Görüşürüz. Evet, kanaatimce bu artık olmuştur. Bakalım, bakalım olmuş mu? Biraz daha kalabilirmiş aslında ama <clears throat> bence olmuş. Şimdi şöyle bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir ekmek oldu. Şimdi buna, bunun üzerine bu nasıl yenir? Ekmek yaptık. Ne yapacağız? Bu ne biliyor musunuz? Acıka. Bunu da başka bir videoda tarif ederim size nasıl yapılacağını. Üzerine bundan sürüyoruz. Şöyle. Bolca sürelim. Bakalım nasıl yeniyormuş. Evet. Selamlar. <laughs> Hmm. Bence harika. Deneyin. Mutlaka çok seveceksiniz. Aha. Siktir düştü. Lan. Ağzımda nimet varken küfrettim. Vallahi çok güzel. Bence harika olmuş. Gördüğünüz gibi pislik bir adam olarak yere düşeni alıp yedim.